Temmuz ayında maaşlarda seyyanen artış ve refah payı artışı gibi unsurların da ön plana çıkması bekleniyor. Hal böyle olunca, emekli maaşlarına ne kadar zam uygulanacak sorusunun yanıtı merak ediliyor. İşte Temmuz maaş zammı için üç formül. Halen en düşük memur aylığı on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira seviyesinde bulunuyor. Eğer Temmuz zammı tamamen oransal olarak uygulanırsa, yaklaşık yüzde doksana varan artış söz konusu olacak. Memurlara mevcut düzenleme kapsamında yüzde altı zam ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde sekizi aşan kısmı üzerinden fark hesaplanacak. Çıkacak orana eklenecek refah payı ile zam en düşük memur emeklisi aylığı için yüzde seksen beş virgül altmış sekize tamamlanacak. Halen aile yardımı dahil on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira olan en düşük memur maaşı yaklaşık yüzde seksen beş virgül altmış sekiz artışla yirmi iki bin lira olacak. Üçüncü formülde ise oransal artış yerine direkt seyyanen artış söz konusu olacak. Burada da on bir bin sekiz yüz kırk sekiz liralık en düşük memur maaşını on bin lira seviyesinde seyyanen artış yapıldığında aile yardımı dahil en düşük maaş yirmi iki bin liraya yükselecek. Memurlarda yukarıya doğru yapılacak artış farklılaşacak. En düşük maaşın üzerinde ücreti olanlarda kademeli bir artış söz konusu olacak. Hayata geçirilecek düzenlemeyle maaşlara ve görevlere göre farklı zam oranları ortaya çıkacak.